Dipper'ın gerçek ismini biliyor musunuz? Esrarengiz Kasaba'da birçok karakterin gizli kimlikleri var. Mesela günlüklerin yazarının Stanford Pines olduğunu ve Stanford Pines'ın aslında Stanley Pines olduğunu öğrenmiştik. Ama dizi boyunca Dipper Pines'ın gerçek ismi asla açıklanmıyor. Birinci sezonun yedinci bölümünde Dipper Wendy'ye alnında olan doğum lekesini gösteriyor. Dipper'ın doğum lekesinin büyük ayıya, yani İngilizce tabiriyle Big Dipper'a benzediğini görüyoruz. İşte bu yüzden ona Dipper lakabı takılmış. Ama dizi boyunca gerçek adının ne olduğu açıklanmıyor. Fakat gerçek isminin Mabel'inkiyle benzer olduğunu varsayabiliriz. Çünkü dizide bir diğer ikizlerin, yani Stanford ve Stanley'nin de benzer isimleri var. Hatta dizinin yaratıcısı bile Dipper ve Mabel'ın isimlerinin benzer olduğuna dair ipuçları verdi. Ama sonunda Dipper'ın gerçek adının ne olduğu ile ilgili kesin bir kanıt elde etmeyi başardık. Üçüncü günlükte Ford Dipper'la yaşadığı bir olayı anlatırken Dipper'ın gerçek adının Mason olduğunu yazıyor. Herkes ona Dipper demeye başlamış. Dipper da bu durumu düzeltmenin çok geç olduğunu düşünmüş. Yani Esrarengiz Kasaba'nın müthiş ikilisi Dipper ve Mabel değil de Mason ve Mabel'dı.